Dostlar, başlık doğrudur. Hayatımda ilk defa böyle bir kasa inceliyorum. Cooler Master bu garip arkadaşı Türkiye'ye getirmiş. Evet, burayı görün istedim. Masterframe'in kutu içeriği de biraz ilginç arkadaşlar. Şimdi dışarıdan baktığın zaman Uğur ilk başta dedi ki bu nasıl kasa? Kasa gibi değil değil mi baktığın zaman? Halbuki ama kasa arkadaşlar. Biraz test bench diyebiliriz. Şu temperli camımızı şöyle bir alayım. Bu ağırdı yalnız ha. Kasa bu kadar Uğur. Al. <laughs> Yapboz gibi. Şimdi bunları tek tek tabii ki birleştireceğiz arkadaşlar. Asıl mevzu burada dönecek. Yani bütün sistemleri bunun üzerine konuşlandıracağız. Mesela HDD yazıyor, görüyorsunuz burada. VESA 100 yazıyor. Bunları tek tek ona göre yapbozları yerleştireceğiz. Şurada bir PC cover'ımız var. Bunlar durur mu acaba? Tamam, durdu herhalde. Bunları alalım. Gidecek gibi sanki ama. Hatta şöyle yapalım. Bunları yan tarafa alayım. Yan kapaklarımız. Bunlar menteşeli arkadaşlar. Tabii bu kapağı istediğin zaman yani takıp takabilirsin de takmayabilirsin de. Bu yan kapaklık olarak geçiyor. Ben takacağım herhalde. Bakalım. Göreceğiz. Hangisi daha iyi olursa, yakışı olursa onu kullanacağım. Bir tane daha diğer taraf için. Al bunu da. Cooler Master. Başka var mı? Oğlum bunları nasıl birleştireceğiz lan? Evet. Bitti. Terledim.
Bu kasa 3 şekle birden dönüşebiliyor. Bir tanesi benim kullanabileceğim test bench dediğimiz hazır test masası. Diğeri masaüstü kullanım için kanatlı yapı ve bir diğeri ise VESA dediğimiz duvara montaj hali. Aralarından ben en çok test bench'i beğendim. Montajı bitirirken MasterFrame 700 değişik bir hal alıyor. Şu an test bench modunda mesela sağ ve sol taraftaki kanatları istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Bir taraf boş olunca kötü duruyor. Onu da söylemek lazım. O yüzden sağ tarafa fan taktım. Her bir kanatta bu şekilde ayarlanabilir menteşeler var. Kutudan çıkan alyanla bunları sıkıştırabiliyorsun. Kasanın üzerinde standartların yanı sıra 420 mm'ye kadar ekran kartı takabiliyoruz. Biraz tarla misali. <laughs> Alan geniş. Arkadaşlar zaten ölçümlerime göre her kanat 39.6 santim genişliğe sahip. Kasa 420 mm'ye kadar radyatör desteklese de sol tarafta 240 mm'lik ML240 ile Illusion kullandım. Sebebi var mı diye soracak olursanız yok. <laughs> Çünkü elimde yoktu yani. Bu kasada güç kaynağını farklı yerlere konuşlandırabiliyorsunuz. İstersen sıvı soğutmanın arkasına takabilirsin veya fanların arkasına takabilirsin. Ama bir kısım daha var. Anakartın tam arka kısmına. Orayı da kapatabildiğimizden dolayı PCU dışarıda kablo şekliyle görünmüyor. Ben de buraya konuşlandırdım. RTX 3070 ve 5900X için MV850 Watt Gold sertifikasına sahip bu arkadaş rahatlıkla yetecektir. Ama sorabilirsiniz yani niye ısrarla arkaya yerleştirdin? Bunun aslında bir sebebi var. Şimdi radyatörün arkasına yerleştirdiğim zaman orada hava çıkış kanallarını kapatıyor. Haliyle tabii ki fanlar dışarı vurduğu zaman ben o tarafta bir ısı değeri yükselsin istemedim. Bence arka tarafa konuşlandırmak daha mantıklı. Ekran kartını istersen dik olarak da takabiliyorsun. Destekliyor. Test bench'ten çıktığınızda masada bu şekilde duracaksa eğer tavsiyem kesinlikle ekran kartını dik olarak takmalıyız. Kutu açarken temperli cam vardı. Hani hocam nereye gitti hiç takmadınız demeyin diye onu da gösteriyorum şu anda. Alt ayakları ters çevirdiğiniz zaman temperli cam ön kısma takılıyor. Bu da farklı bir şekil. Yazılımla beraber fanları, CPU soğutucuyu birbirine bağladım. Toplamda 12 veya 13 farklı renk modu mevcut. İstersen bunları da tek tek değiştirebiliyorsun. Evet dostlar, kasamızı kurduk. Masada zaten kocaman haliyle görüyorsunuz. Sığmadığından dolayı aslında biraz daha böyle geride oynamak durumunda kalıyorum ister istemez. Bir de sıcaklıklara bakmam lazım. Onun için bir test yapacağız. Ayarlarımıza bakalım hemen. Grafik 144 Hz'de 2K'da oynuyoruz ve ayarlarım en yüksekte olacak. Black Ops Cold War'da oh tık etti. Pustumu zannetti herhalde ama şimdi içinden geçeceğim. Şöyle bir taretimizi kuralım. Saçma yere kurduk. Dışarı kurmam lazımdı bunu. Onlar bizden. Yürü kanka, arkandayım. Anlık olarak şu anda 65 derece 66 derece ekran kartı sıcaklığım var. Baba arkadan bak, gördün mü? İşlem sıcaklığında 65 derecede ilerliyor arkadaşlar. Bir gelse oraya kelleye var ya, ne vurdum biliyor musun? Gördüm onu. Geliyor.
Ey yavrum be. 3'ü bombaladık. Double kill. Allah. Dur onu alacağım. Tam karşıda. Kendi kaşındı. Ya. Yalnız bu silahla bayağı ağır koşuyorum ya. Şunu bir 1200 yapsam var ya, ortalığı bombalayacağım. Öl kanka. Hayır. Finale doğru gelirken fiyatına da bakalım. Ürün TR'de bulabildiğim en düşük satış fiyatı 2500 TL. Yurt dışında ise 209 dolar. Ah. Evet sevgili arkadaşlar, Masterframe 700'ün performansına, içeriklerine, montajına kadar her şeyine baktık. Burada final sonuç bölümünde bir şeyler değerlendirmemiz gerekiyor biliyorsunuz. <laughs> Şunu sorabilirsiniz. Şuradaki fanlar bir şey etkisi var mı? Yok. <laughs> Bir şey etkisi yok. Yani tamamıyla gösteriş amaçlı arkadaşlar. Burası boş kalmasın diye ekledim. Ama cam kapalı olduğundan dolayı her yer açık olduğu için zaten içerideki hava hiçbir şekilde burada durmuyor. Üstten çıkıyor, alttan çıkıyor, bir yerlerden çıkıyor. Yani buradaki havanın bu tarafa atmasına yardımcı oluyor mu derseniz çok da büyük bir etkisi olduğunu düşünmüyorum şahsen. Tamamen gösteriş amaçlı yaptığımı tekrar vurgulamak istiyorum. Onun dışında bu arkadaş hantal bir kasa. Yani bunu alıp da istediğiniz gibi alıp götüreyim şuradan şuraya koyayım diye bir şey yapamazsınız. Onu da söyleyeyim. Haliyle masada kullanmış olduğum o plakanın da açıkçası kenarları biraz böyle kesti. Bunu nasıl kullanacağız sonradan bilmiyorum. Bir dipnot daha ekleyelim arkadaşlar. Bu kasada custom yapılabiliyor. Şimdi şurada bir dengesizlik var fark ettiyseniz. Burası biraz daha geniş duruyor. Burası biraz daha bitişik duruyor. Şu ortadaki kısma rezervuarı takıyorsunuz. Ve gerekli işte boruları buradan sağdan sola nasıl geçireceksiniz onu ayarlama işlemleri yapıyorsunuz. O yüzden bu tarafı biraz boşluklu bıraktıklarını vurgulamak lazım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan yazmayı unutmayın. Değişik bir kasa oldu benim için de. Farklı bir deneyim oldu. Merak ettiklerinizi lütfen yorumlara iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.